Bu maçın penaltıya gitmesi bizim orada yediğimiz üç golle oldu. Sonra çok affedersin bizi yırta yırta iki tane gol atmaya çalıştık. Sonra döndük burada da gol, gol atmak, gol atmamak için uğraştık yani.
Ya sakatlık makatlık yok. Sakatlık makatlık yok, yalan. Yalan. Fred sakat diyordu. Ne oldu? Oynadı çocuk ya.
Fred'i niye oyundan aldığını sadece bunun cevabını versin. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ya geriden oyun kurmayı işte diyoruz ki neden takım geriden oyun kuruyor? Bu takım geriden oyun kurar abi. Ama ilk maçta madem geriden oyun kuracağız, Fred neden oynamıyor o zaman? Anlatabiliyor muyum? Yani hani Fred sonradan ben ilk maçta vallahi Fred'i sakat zannettim. Maçtan önce sakatlandı bir şey oldu zannettim yani. Adam Çağlar'la çıkmaya çalışıyorsun. Bugün Becao sakatlanıyor. Gene o geriden oyun kuracaksın. Ayağı düzgün olan bir tane Bonucci var elinde. Penaltıcı Bonucci. Gidiyorsun gene Çağlar'ı sokuyorsun. Ve benim anlamadığım şu, bu takım neden şut çekmiyor abi?
Tadiç de ilk yarıda evet.
Gerçekten anlamıyor. Gerçekten anlamıyorum ya. İlk yarıda bitiriyorduk. Gözümüzün önünde ya. Vursa bitirecek maçı. Takım şut çekmiyor. Gerçekten buna anlam veremiyorum. Yoksa hani İsmail'le Fred'le oynar mısın? Geriden de oyun kurursun, hepsini yaparsın. Benim gerçekten anlayamadığım şey bu kadar korkak oynamak. Ya bu kadar şut çekmekten uzak oynamak yani. İlk maçta üç tane golü boşu boşuna yedik. Biz bu maçı burada kaybetmedik abi. Bu maç penaltıya kaldık da penaltı her zaman kaçar. Bonucci de kaçır. Bugün penaltı kaçıran adamlar dünyanın en iyi e, futbolcularından üçü belki de yani. Hani. Yani Türkiye'deki en kariyerli üç futbolcu bugün penaltı kaçırdı. Kaçırır, penaltı bu. Kaçar yani. Zamanında Baggio da kaçırdı.
Ya iki gün önce Bernardo Silva çok komik penaltı vurdu mesela.
Kaçırır abi. Bu maçı penaltıya götürmek zaten en büyük hataydı yani. Bu maçın penaltıya gitmesi de bu maçta olmadı. Bu maçın penaltıya gitmesi bizim orada yediğimiz üç golle oldu. Sonra çok affedersin bizi yırta yırta iki tane gol atmaya çalıştık. Sonra döndük burada da gol, gol atmak, gol atmamak için uğraştık yani. Gerçekten anlaşılır gibi değil ya.
Abi bu maçı Olympiakos kazanmadı. Fenerbahçe, yani İsmail Kartal kaybetti. Olympiakos bu maçı kazanmadı abi.
Ya bak çatır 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 verdi. Çatır çatır verdi gözümüzün önünde.
Verdi abi. Bu maç verildi.
Keşke o direkten dönen top gol olaydı da. Hani bari buraya kadar beklemeyeydik yani.
Şimdi biz Fener, Fener'imiz için biz dünyanın öbür ucundan geliriz, tamam mı?
Evet abi.
Fener'imiz için yani biz canımız feda olsun. Yalnız sadece bizim için geçerli değildir bu. Bu İsmail Kartal için de geçerli olması lazım. Biliyorum o çok büyük bir Fenerbahçeli ama yani şu maçta gerçekten hediye etti. İlk yarıda hediye etti. Yani bu penaltı falan onlar hepsi fasafiso. İlk yarıda biz maçı verdik. Niye? Çünkü bir sıfır öndesin. İkinci golü bulacaksın. İki tane suratlı oyuncun var. Oraya getirmişsin. Yani şey, foto model gibi bekletiyorsun orada. Ya koysana adamları. Ne işin var senin yani? Koysana adamları. Krunic, Tadic. Ya arkadaş bunlar tat vermiyor artık. Tadic, Madic bunlar fasafiso.
Tamam mı? İsmail Kartal artık gözümüzden düştü. Bıraksın gitsin, en azından şampiyonluğu bari en, en azından kaçırmayalım. Bıraksın, gerçekten bıraksın. Yeter artık. Yeter. Şu maç çok önemliydi.
Şimdi abi, şimdi sana şöyle bir sorum olacak.
Evet.
Ee, bugün devre arasında yollanan futbolcular. Emre Mor, ne bileyim Crespo. Şimdi bugün bu oyuncular olsaydı Kanada bir Emre Mor atılır mıydı? Kanada e, orta sahaya, orta sahada, orta sahada sen
King var ya, kenarda King var ya.
Hiçbir şey, hiçbir şey değişmez.
Krunić'e, Krunić'e dayanmak zorunda kalır mıydın?
Bak, bak. Teknik direktör, teknik direktör eğer gerçekten yani böyle tecrübeli bir teknik direktör olsaydı şu maçı vermezdik biz. Şu maçı biz vermezdik. bir sıfır öndesin. Birinci yarı bir sıfır öndesin ya.
Evet, çok sinir bozucu.
Bir gol, bir gol. Bir gol bize yeter. Ya ikinci gol aldığı zaman bu adamlar zaten dağılacaktı. İkinci yarıda Batshuayi'yi koyacaktın. Tamam mı? Ya arada Kent var. Bu Kent'i niye tutuyorsun sen ya? Ne bu kim bu ya? Bu neci bu? Ben bu Kentten anlamadım. Niye tutuyorsun sen bu adamı? Öbür şey var, o İngiliz'den gelen. E, King var, King. Bizim kral var, kral. Adam bir girdi mi kral oluyor. Gerçekten kral olurdu. Şu maça koy ya, koy işte sağlı solu.
Sakatlıktan çıktı diye koymadı.
Ya sakatlık makatlık yok.
Cengiz de sakatlıktan çıktı ya.
Sakatlık makatlık yok. Yalan.
Cengiz de yok ya.
Yalan. Fred sakat. Fred sakat diyordu. Ne oldu? Oynadı çocuk ya. Oynadı. Çıkarken Fred'in surat ifadesine bir bak bakayım. Ne dedi biliyor musun? Sen kimsin dedi ya. Sen nesin dedi ya. Sen bizi şampiyonluktan ediyorsun.
Giden oyuncular değil.
Sen niye bırakıyorsun beni diyor adam.
Abi.
Sadece bize şunun cevabını versin. Bak tek tek şey. Fred'i niye oyundan aldığını sadece bunun cevabını versin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Herkes penaltı kaçırır. Bunda bir şey, bir sıkıntı yok. Sadece Fred'i niye oyundan aldı?
Bu maçın penaltılara kalması.
Fenerbahçe Fred'i oyundan aldıktan itibaren oyundan düştü ya. Sadece bunun cevabını versin. Ben sadece İsmail'de onu istiyorum ya. Fred'i niye oyundan aldı? Sadece bu kadar. Sadece onu açıklasın ya.
Muhtemelen bir açıklama gelmeyecek.
Ben vereyim mi cevabını?
Şimdi ben şunu söyleyeyim.
Bir dakika bir dakika abiye cevap vereceğim.
Açıklama Fre- Fred niye çıkmış? Açıklama buradan geliyor.
Abiye cevap vereceğim. Ben İsmail Kartal'ım şu anda. Doktor dedi ki abi seksen dakika oynayabilir, anladın mı?
Yok öyle bir şey kardeşim ya.
Mecbur çıkartmak zorunda kaldım
Yalan ya,
Öyle bir şey yok
hani.
yalan öyle bir şey yok.
kardeşim ya.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Bak.
Öyle bir şey yok kardeşim ya.
Bu kadar abi.
Abi,
Öyle bir şey yok.
Abi ihtimal veriyorum.
abla bütün maç İsmail yazıyor ya. Bütün maç İsmail yazıyor.
İ- ihtimal veriyorum bu olaya.
Bu maç değil ki. Şimdi bak şöyle bir şey.
Bu olaya ihtimal veriyorum.
Her maça geliyor.
Fred, Fred, Fred oyundan çıktıktan sonra Fenerbahçe'nin ceza sahası dışından içinden bir tane isabetli şutu yok.
Bu kadar abi.
Evet. Kaleyi tutan bir tane isabetli şutu yok. Koskoca Fenerbahçe burada elli bin kişi oynuyor. Gol beklentisi sıfır nokta altmış sekiz. Biz deplasmanda seyircisiz oynadığımız deplasmanda bir nokta doksan iki gol beklentisiyle oynadık. Sağlık ekibi yirmi dakika oynayabilir dedi. altmışıncı dakikada İsmail ile Fred aldı. Fenerbahçe beş dakikada iki gol attı. Sonra gene İsmail Hoca'nın korkak oyunuyla beraber gene burada da oyun kaybettik. Gitti Fred'i çıkardı. Abi ilk başta Dzeko'yu, sen Dzeko'yu çıkartamazsın ya.
Çift santrafora dönsene ya. Çıkar Szymański'yi. Szymański'nin bir tane olumlu hareketi yok.
Arkadaşlar zaten bunun dışında bir şey var bakın. Çok net bir şey var. Penaltı kaçıran futbolcularımıza bakın. Bu futbolcuların penaltı kaçırması kabul edilir bir şey değil. Olur. Herkes kaçırabilir ama bu futbolcular bugün penaltı kaçırıyor ve biz her şeyi kaybediyoruz. Olay bu kadar basit.
Abicim yarı final oynayacaksın tabii, e, penaltıya çalışacaksın.
Ama abi, abi şey önemli değil.
Böyle olmaz gel.
Abi bu çalışmış hali ama.
Mert ne diyor? Bu çalışman lazım.
Bu
Penaltıya çalışman lazım.
Ya ben bir konuşayım mı?
Sen eğer Avrupa'da finallere kadar çıkmışsın, sen penaltı kaçıran böyle olmaz.
Arkadaşlar penaltı kaçıran futbolcularımızın ismini söyleyin ya.
Ben konuşayım.
Kendi taraftarın önünde.
Allah aşkına ya.
ilk defa kaçırmaz.
Ben bütün soruları cevaplayacağım.
Abicim keşke şampiyon olmasak gerçekten şu Avrupa'da biz hiç olmazsa finale kadar çıkaydık.
Abi tek tek alacağım.
İnan bana şampiyonluk al- olmayaydık şampiyon. Gerçekten diyorum sana. Böyle maç olmaz ya. Böyle ya şampiyonluk gitmedi daha ama olsa şimdi senin ya için buruk. Avrupa'da elenmişsin. Yazık.
Abi biz Süper Kupayı niye çıkmadık ya Süper Kupa'ya?
Oyuncuların, oyuncuların mentali de
E, Süper Kupayı da çıkar.
buraya alayım. Bu, bu taraf bu tarafta söyler misin?
Eğer büyük takımsan iki üç maç
Buraya dönelim.
Biz biz Süper Kupa'ya biz biz Süper Kupa'ya dedik ki konferans ligi var.
oynaman lazım haftada. Biz niye iki hafta iki maç oynamıyormuşuz?
Lig fikstürümüz yoğun.
Ya rezil olduk.
Çıkarmayalım dedik. Adam Karabük Kara, Karagümrük maçı için gidiyor. Fred'le İsmail yedek oturuyor. Zayis iki Zayis Krunic ikisiyle başlıyoruz.
Neyse.
Zayis'in Krunic ikilisi iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Empoli ile beraber oynadığında Empoli küme düştü kardeşim.
Böyle olmaz. Ama İsmail Hoca'nın bu tecrübesizliği. Gerçekten tecrübesizliği.
Gitsin biraz araştırsın. Aldığı Krunic Krunic diye tutturdu. Bir tane olumlu maçı yok. Bir tane oynadığı maç yok Krunic'in ya.
Terörist ya Krunic. Vallahi terörist. Bir saniye abi, ben bir genel
Vallahi hiçbir şey yok ya.
Tamam.
konuşma yapacağım. Genel konuşacağım ben.
Tamam.
Şimdi biz ee, bu maçta yenilmemizin sebebi tamamıyla İsmail Kartal. İlk maçta yenilmemizin sebebi kim? Tamamıyla İsmail Kartal. Sebep macera araması, Zajc'la Krunic'le başlaması. Krunic'in Karagümrük maçında Ferdi'nin önüne atmadığı topu herkes görmüştür. Futbol oynamayı bilmeyen adam bile bu topu Ferdi'nin önüne atar, kontra atar, kesmez. Adam Adana maçında diyor ki gördünüz mü Krunic'i? Krunic bu işte. E gördük, şimdi de gör. Hani iki maçtır da gördük. Bak buraya alsaydı utancından almadı, yemin ederim tepki vermeseydik buraya da alacaktı. Rams Park'taki Galatasaray maçına da alır. Alır. Adam eleştirilere kulak asmıyor. Hayal görüyor. Hayal aleminde. Şimdi biz eleştiriyoruz. Ama diyorlar ki o Fenerbahçe'nin çocuğu, o bilmem ne çocuğu eleştiremezsin. Ya ben niye eleştireyim? O Fenerbahçe'nin çocuğuysa ben Fenerbahçe'nin kendisiyim, Aziz Yıldırım gibi. Ya ben borç para bulup kombine almışım, anladın mı? O Fener'in çocuğuysa ben Fener'in kendisiyim. Bir dahaki sezonda
Bravo!
bir dahaki sezonda bu şekil devam ediyor ya. Ali Koç bizim dediğimizi yapmıyor. Süper Kupa'ya çıkmadı. İsmail Kartal bizim dediğimizi yapmıyor. Ben kombine mombine de almayacağım. Evimde oturacağım. Belki izlerim, belki izlemem. Şu maçta basın toplantısında dedin ki biz penaltı çalıştık zaten.
Ee, bu akşam bir daha çalışacağız dedi dün için. Çalışmış hali beş penaltının üçü kaçtı. Ben rica ediyorum şu anekdotu da vereyim. Ortaokul birde final maçında penaltı kaçırdım bir tane. Ufacık çocuktum, tamam mı? Benim fobim var. Normal eğlencesine halı saha maçı yaparken bile ben penaltı kullanmıyorum. Ben atamam diyorum, çekiliyorum. Çünkü ben biliyorum fobim var, atamam. Kolay bir şey ama yapamam. Free kick atarım, uzaktan orta sahadan atarım. Penaltı atamam, fobim var. Tadic, sen kaç tane penaltı kaçırmışsın? Tadic'i sen birinci penaltıcı olarak buraya koymuşsun. Cengiz hayatında kaç tane penaltı atmış. Livakovic vursa yemin ederim daha iyi olurdu. Bu maçın zaten penaltılara gitmemesi lazımdı. Bu takımı Pendik Spor bile yener. Küçümsemek için söylemiyorum. Biz kaliteli bir camiayız. Büyük bir takımız. Dzeko var, Tadic var. Kardeşim Ronaldo mu olsun? Yani ne diyeyim? Dilimde tüy bitti artık. Adam bizi takmıyor, takmıyor. Maceraya Krunic, Zayt, Fred'i niye çıkarıyorsun kardeşim? Ya bunun mantığını sorsan diyecek ki doktor dedi ki şu kadar dakika oynayabilir. Doktor da kim biliyor musunuz? Baytar. Beşiktaş'ta iki bin on altı iki bin on beş yıllarında Sivok'un röportajını okuyun ya da dinleyin, bilmiyorum. Doktor doktor değil. Bak ben Pendikliyim. Pendik Şifa Hastanesi var. Ben ne zaman hastalansam oraya giderim. Yemin ederim bizim King'i getir. İki güne sahalara geri döner ha. Bizim doktor ama dokunma, dokunmasın. Adam yok abi yok. Şu süper kupa, süper kupaya çıkmadın.
Toparlayalım yavaş.
Bu maçı kazanacaksın. Bizi madara etmeyeceksin. Tamam mı? Taraftar ne dedi? Çık dedi ya. Eski başkan Aziz Yıldırım, ona da buradan sesleniyorum. Belki bana kızabilir. Kızıyorsa da sıkıntı yok. Ben Pendik Kaynarca'da Deniz Caddesi'nde bana kime sorsam başkan beni gösterir. Öyle konuşmalar falan yapıyorsun da bana göre babam yaşında adamsın. Saygım sonsuz, seni çok seviyorum. Öyle konuşmalar boş konuşmalar. Bu şekilde konuşuyorsan aday olacaksın. Biz de seni seçeceğiz. Ben canımdan çok istiyorum seni. Gel kardeşim şu kulübün başına. Gelmiyorsan da konuşma. Konuşma baba. Maça çık bilmem ne. Anladın mı?
Abi buyur.
Şimdi Emre, eee, ilk önce şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe futbol takımı onuruyla, gururuyla bu- bugüne kadar gelmiştir. Futbolun içinde kazanmak da kaybetmek de vardır.
Evet.
Bu Fenerbahçe taraftarı kazansa da kaybetse de bugün de sesini çıkartmamıştır. Yalnız burada hep beraber her haftanın her maçını ber birlikte seyrettik. Geriye dönelim. Ligin ikinci maçına, Antalya maçına gelelim.
Evet. Son dakikada bir penaltı e, pozisyonu vardı galiba.
iki sıfır, e, iki, hayır hayır iki sıfırdan üç iki aldığımız Mihail Zayt'ın oynadığı.
Ha ha özür dilerim. Evet evet. Evet. Karıştı.
Kaybettiğimiz tüm maçlarda İsmail Kartal'ın Mihail Zayt hevesinden kaybettik.
Evet.
Bugün biz burada bu maçı kaybettiysek, verdiysek sadece Mihail Zayt'ı oynatalım diye verdik. Çünkü neden? Biz işe yarayan adamları gönderdik, Crespo'yu ne yaptık? Mihail Zayt'la yedeklendik.
Buna hiç kimse bir şey demedi. Ben gene ısrar ediyorum. Ali Koç, Mihail Zayt'ı kadro dışı bırakırsa Fenerbahçe belki şampiyon olur. Ama bu şekilde Mihail Zayt'ı İsmail Kartal'ın önünden almazsak eğer başımız çok büyük dertlere girer. Ve Fenerbahçe, bakın Fenerbahçe kulübü esastır. İsmail Kartal da gider, Ali Koç da gider, ben de giderim. Ama Fenerbahçe Spor Kulübü kalır. Bir Mihail Zayt'la bu takımı Emrecan kimse bu hale getiremez. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten biz e, çok da sessiz bir kulübüz. E, Fatih Tekke'nin on altıncı dakikada kendini attırmasına cevap verecek bir yöneticimiz çıkmadı. Bir başkanımız çıkmadı. Adam gene o da Trabzonludur. Bile bile kendini attırdı dışarıya. Cevap veren çıkmadı. Neden? Çünkü aynı Mihail Zayt olayı gibi. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. Sadece taraftar kendisi tepki veriyor. O da taraftarı da içeride böldüler. Onu da tebrik edeceğim. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Ama gene söylüyorum, Fenerbahçe Spor Kulübü bugüne kadar elinden gelen mücadeleyi yapmıştır. Hak eden çocukların hepsini ayakta alkışlıyorum. Bugünlere bugünlere geldiysek hepsine teşekkür ederiz. Burada geldik, alkışladık beraber, mutluluklar yaşadık. Ama sadece İsmail Kartal'ın, eğer biz şampiyon olmak istiyorsak gerçekten Mihail Zayt'ı önünden çerez olarak almamız lazım.